Bugün ne yapıyorum? Bu kız yine bir şeylerin peşinde. Saçımdan da görmüş olduğunuz gibi saçımı şekillendiriyorum. Birlikte. Dyson'ın ince uçlusu ve Dyson'ın fön tarağıyla iki aşamalı bir uygulama yapıyorum ben. Ama bu videonun düzleştiriciyle de yapılmış halini deneyeceğim ve atacağım. Maksimum kalınlığımız bu şekilde ve Dyson'ın içe doğru kısmıyla yapacağım. Önü de ayırdım. Yani seçtiğim kadarıyla. Şimdi fönle bu tutamların üstünden geçeceğim. Sen böyle hep düşecek misin? Parlak gözükmesi için bunu, kabarıklığını alması için de bunu uygulayacağım. İkisini karıştırıyorum. Benim burada inadım olduğu için bu parça sürekli ortaya geliyor. Bazen sağ ama hacimli durmasını istiyorsam sola atıyorum. Son hali bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni takip ederseniz de çok mutlu olurum. Görüşürüz.